İstanbul'da ciddi bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. Ekim ayında baraj doluluk oranı %42,1 iken %25'in altına düştü. Ayrıntıları Samet Güner ve Sercan Sever'in haberinde izleyelim.
İstanbul'da barajlar alarm veriyor. Kuraklık yaşanacak mı? Peki yağışlar barajları ne oranda dolduracak?
İklim değişikliğiyle beraber önümüzdeki yıllarda kuraklığın özellikle Akdeniz bölgesinde ve Türkiye'de giderek daha da büyüyeceğini beklemekteyiz.
İstanbul 1990, 2004 ve 2008 yıllarının ardından en ciddi kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. Kente sonbaharda beklenen yağmur yağmayınca barajlardaki su oranı %25'e geriledi.
İSKİ'nin yayımladığı verilere göre 29 Ekim'de %42,1 olan İstanbul barajlarındaki doluluk oranı %24,99'a geriledi. İstanbul'a 2020'nin ilk 10 aylık döneminde Melen ve Yeşilçay'dan 458 milyon metreküp su aktarıldı. Aynı dönemde İstanbul barajlarında biriken su miktarı 494 milyon metreküp oldu.
Su dışarıdan taşımayla problem çözülüyor. Ne kadar talep varsa onu karşılamaya çalışıyoruz. Bu bir çözüm değil.
Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu, dünyadaki büyük kentlerin kuraklık izleme birimi olduğunu hatırlattı. Kadıoğlu, kuraklığı önlemek için adım atılması gerektiğini söyledi.
Yağmur suyu hasatında Türkiye'de büyük bir özellikle ulusal seferberlik gerekiyor.